Yoksulluğun yoğun olarak yaşandığı bir bölge burası ve çok dezavantajlı. Ve şiddetin de hem aile içinde hem de okulda öğrencilerin kendi arasında gözlemlediğim çok yoğun olarak yaşadığı bir ortamda ve bunu nasıl dönüştürebilirizle yola çıktık. Bunun temelinde aslında şiddetsiz iletişimin öğretisi var. Yani duyguların ve ihtiyaçların hiçbir zaman göz ardı edilmediği bir ortam sağlıyorsunuz sınıfta ve öğretmenlerle kendi aramızda. Yani öğreten konumunda değil de aslında bitmeyen bir öğrencilik gibi düşünüyoruz biz iki tarafı da. Ben orada gölge öğretmenken, kolaylaştırıcıyken bizim eş değerliliğimiz var. O yüzden orada kendini rahat ifade edebiliyor. Yani ne kadar özgürleşirlerse o kadar yaratıcı olabiliyorlar. Hani biz yapılandırmacılık diyoruz, yaratıcılık diyoruz, işte bu tarz fikirler çıksın diyoruz. Ama biz hep alt basamaktayız. Yani şeyi düşündüğünde bütün basamakları düşün. İşte Maslow'u düşün veya Bloom'u düşün. Bloom'un ne yapıyorsun? İşte bilişsel basamakta kalıyorsun, bilgi düzeyinde kalıyorsun. Neden sorusunun desteklendiği bir felsefe oturumuyla, çocuklarla tartıştığın bir konuyla sen daha üst basamaklara çıkıyorsun. O zaman analiz yapabiliyor çocuk, sentez yapabiliyor. Direkt oraya fırlıyor. Yani süreçte zaten onu gözlemliyorsun. Fikirler onlardan çıktıkça ve özgürleştikçe sen bilgi basamağından sıyrılmış oluyorsun. Deneyimsel öğrenme geldi. Bu tabii birbirini destekleyen süreçler çünkü disiplinler arası bir yaklaşım. Tek başına şiddetsiz iletişimi ele almadık. Ve sonra bir çember oluşumu var çocuklarla. Deneyimsel öğrenmede çünkü orada soyutu somuta çevirme var Kolb'un stratejisine göre ve biz bunu nasıl çevirebiliriz projelerde etkin katılımla. Orada bir kolaylaştırıcı gerekiyor. İşte orada gölge öğretmen çıkıyor ortaya. Burada bizim sistematik olarak yaklaşımımız, yani öğretmenlerle ve biz, yani ben müdür olarak ve diğer yönetici arkadaşlarım sürece nasıl yaklaşıyoruz? Bunu çözmemiz gerekiyordu. Biz orada tamamen kolaylaştırıcı olarak yer aldık. Görünmüyorduk. Çünkü orada bir eşdeğerlilik vardı. Ortamı özgürleştirdik bu eşdeğerlilikle. Gölge öğretmen ve kolaylaştırıcı olunca fikirler daha rahat, soyut olan daha çok böyle kısa yoldan somuta dönüşmeye başladı. Çünkü korkmadan ifade başladı bu sefer. Kendi aralarında da bir süre sonra bu dili yaymaya başladılar. Biz 3. sınıflardan 60 öğrenciyle yola çıktık ama bu 1000 öğrenciye hitap eden bir süreçti. Yani o çocuklar farklı sınıflardan seçildi. Onlar orada koç ve mentörlük yaptılar deneyimsel öğrenmeye göre ve gidip sınıflarında bunu yaymaya başladılar. Arkadaşlarıyla beraber böyle bir dil geliştirmeye başladılar. Sonra teneffüslerde ve öğle aralarında onları gözlemlemeye başladım. Oyunlar değişmeye başladı. Tabii bu 2 yıllık süreçte akabinde bir sürü proje, işte onları beslediğim bir çember var. O çemberde eşdeğerlilik, demokratik katılım, çocuk katılımı, ihtiyaçları, duyguları gözetme hali, şiddetsiz bir ortam, böyle bir dil hem öğretmenlerin hem bizim aramızda böyle bir eşdeğerlikle, hak temelli yaklaşımla süreci bu şekilde besledik. Velilerle bunu pekiştirdik. Aynı sofrada oturmak, onların evine misafir olmak, onların bize misafir olması, gelmesi ve sonuçta baktım ki kalpten kalbe bir bağ oluştu kendi halinde. Organik olarak gelişti ve kalp bağı çemberi oldu sonunda.